Merhaba. Bugün elimizdeki materyali incelerken hakikaten böyle kafa karıştırıcı, hatta biraz da rahatsız edici bir soruyla karşılaştık. Depremler hiç olmasaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Genelde onları sadece yıkım ve tehlikeyle biliriz, değil mi? Peki ya tam tersi ise? Yani depremler olmasaydı şu an bildiğimiz yaşam e, mümkün olmaz mıydı? İşte bu derinlemesine incelemede elimizdeki metnin depremlerin bu yıkıcı yüzünün ardında yatan o potansiyel yaşamsal role dair iddialarına bakacağız.
Evet, evet, oldukça düşündürücü bir başlangıç noktası gerçekten. Bu analizdeki amacımız depremlerin o anlık, yani o korkutucu etkilerinin ötesine geçmek. Ve gezegenimizin jeolojik yapısı, iklimi, su döngüsü, hatta biyolojik çeşitliliği için neden e, temel bir mekanizma olabileceğini anlamaya çalışmak. Elimizdeki metnin argümanlarını takip edeceğiz ve bu sarsıntıların sadece bir felaket mi, yoksa dünyanın kendi kendini yenileyen, yaşamı destekleyen o karmaşık sistemin şey, vazgeçilmez bir parçası olduğunu değerlendireceğiz. Yani görevimiz metnin sunduğu bu perspektifi size en net şekilde aktarmak.
Harika, o zaman hiç vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Şimdi incelediğimiz metin depremleri bayağı şiirsel bir ifadeyle yer kabuğunun nefes alışları olarak tanımlıyor. Ve bunu da doğrudan levha tektoniği dediğimiz o devasa yer kabuğu plakalarının hareketleriyle ilişkilendiriyor. Peki metine göre bu nefes alışları durursa ne olurdu? Yani depremler ve onlara sebep olan o levha hareketleri hiç olmazsa bu senaryo nereye varır?
Bu senaryo aslında dünyanın jeolojik motorunu kapatmak gibi bir şey olurdu. Metnin ortaya koyduğu temel fikir şu. Depremler olmazsa yer kabuğunu oluşturan o devasa kıtasal ve okyanusal levhalar sabitlenir. Hareketsiz kalırdı yani. Bu hareket durduğu anda da gezegenimizin yüzeyini şekillendiren neredeyse bütün büyük ölçekli jeolojik süreçler dururdu. Düşünün, yani sıra dağların yavaş yavaş yükselmesi, kıtaların milyonlarca yıl içinde kayması, birbirinden ayrılması ya da çarpışıp birleşmesi, okyanus tabanlarının sürekli yenilenmesi, derinleşmesi, bütün bunlar levha tektoniği dediğimiz bu dinamik sürecin direkt sonuçları.
Bir dakika, yani diyorsunuz ki levhalar hareket etmezse dağlar oluşmaz mı? Himalayaların yükselmesi, Alplerin kıvrılması gibi süreçler e, tamamen dururdu öyle mi? Bu inanılmaz bir düşünce. O zaman nasıl bir gezegen hayal etmemiz lazım?
Metin bu durumu oldukça çarpıcı bir dille şey diyor, düz, monoton ve jeolojik olarak ölü bir kaya yüzeyi. Milyonlarca hatta milyarlarca yıl boyunca dağların yükselmediği, vadilerin derinleşmediği, kıtaların şekil değiştirmediği bir dünya hayal edin. Bu sadece coğrafi bir tekdüzelik de olmazdı.
Metin şunu işaret ediyor, dağların yokluğu atmosferik dolaşım sistemlerini, yani rüzgar ve yağış düzenlerini kökten değiştirirdi. Okyanus akıntıları bambaşka olurdu çünkü onlar da deniz tabanı şekillerinden, kıta konumlarından etkileniyor. Gezegenin bu iç dinamizminin kaybı, iklim dengesinin kurulmasını engellerdi. Sıcaklık dağılımı çok farklı olurdu. Ve sonuç olarak metne göre biyosferin, yani tüm canlı yaşamının bugünkü zenginliğine ve çeşitliliğine ulaşması kesinlikle mümkün olmazdı. Dünya dinamizmini yitirmiş, çok daha az çeşitli ve potansiyel olarak yaşama elverişsiz bir yere dönerdi.
Tamam, burası gerçekten işin rengini fena halde değiştiriyor. Levha hareketleri, dağlar olmadan dağlar yok. Bu da iklimi altüst ediyor dediniz. Ama yaşam için belki de en temel şey sudur. Metin dağların yokluğunun su döngüsünü nasıl etkileyeceğini nasıl açıklıyor? Bu bağlantıyı biraz daha açabilir miyiz?
Elbette, tabii. Metnin en güçlü argümanlarından biri tam da bu noktadı. Depremlerle ve levha çarpışmalarıyla yükselen dağ sıraları sadece manzarayı süsleyen heybetli yapılar değil, aynı zamanda gezegenimizdeki tatlı suyun ana depoları ve dağıtım merkezleri. Nasıl mı? Metin şöyle açıklıyor. Yüksek dağlar atmosferdeki nemli hava kütlelerini yükselmeye zorlar. Yükselen hava soğur ve içindeki nem yoğunlaşır, yağmur veya kar olarak düşer. Dağ zirvelerinde biriken karlar eridiğinde ve yağmur suları yamaçlardan aşağı süzüldüğünde bunlar küçük dereleri, sonra nehirleri besler. Dağların oluşturduğu vadiler ve havzalar, işte bunlar suların toplanmasını, yavaşlamasını ve yer altına sızarak yeraltı suyu rezervlerini oluşturmasını sağlıyor.
Yani mesela Anadolu'daki Fırat ve Dicle'nin kaynağını Doğu Anadolu'nun yüksek dağlarından alması gibi. Bu tamamen tektonik aktivitenin bir sonucu mu yani?
Kesinlikle, kesinlikle. Metnin işaret ettiği bağlantı tam olarak bu. Eğer depremleri tetikleyen ve dağları oluşturan bu jeolojik süreçler hiç yaşanmasaydı, materyal oldukça net ve biraz da ürkütücü bir tablo çiziyor açıkçası. Gezegenimizdeki tatlı su kaynakları bugünkü bildiğimiz haliyle var olmazdı. Yağmur belki yine yağardı, evet, ama suyu tutacak, biriktirecek ve düzenli bir akışa geçirecek dağlar, vadiler, nehir yatakları sistemi oluşmazdı. Su, eğimsiz veya az eğimli arazide hızla akar, sel gibi kontrolsüz yayılır ve büyük ölçüde doğrudan denizlere karışırdı. Yer altına sızma çok daha az olurdu. Bu durum karaların iç kesimlerinin hızla kuraklaşması, geniş çöllerin oluşması anlamına gelirdi. Kısacası, metnin iddiasına göre depremlerin şekillendirdiği bir yeryüzü olmasaydı, insanlık dahil karasal yaşamın büyük bölümü
Su olmadan yaşamın ne kadar zor olacağını hayal etmek bile güç. Gerçekten öyle. Peki ya karaların kendisi? Yani toprak.
Metin, depremlerin ekosistemi sadece sarsmakla kalmayıp aynı zamanda yenilediğini de söylüyor. Bu biraz çelişkili gibi geldi bana. Yıkım nasıl yenilenme getirebilir? Metin bu mekanizmayı nasıl açıklıyor?
Bu tamamen bakış açısı ve zaman ölçeğiyle ilgili bir durum, evet. Kısa vadede baktığınızda bir deprem bölgesi yıkım ve kaos yaşar. Bu doğru. Ancak metin bizi daha uzun jeolojik ve ekolojik zaman dilimlerine bakmaya davet ediyor. Depremler ve onlarla çok yakından ilişkili olan volkanik faaliyetler, yeryüzünü sürekli olarak yeniden şekillendirir. Yükselen yeni dağlar, açılan yeni vadiler, okyanus ortası sırtları, çöken rift vadileri, oluşan volkanik adalar, bunların hepsi farklı türlerin yerleşip gelişebileceği yeni yaşam alanları, yani ekolojik nişler yaratıyor. Daha da önemlisi var. Volkanik patlamalar yerin derinliklerinden, yani mantodan gelen taze materyali yüzeye taşır. Bu materyal normalde yüzeyde tükenmiş olan veya az bulunan pek çok mineral ve besin maddesi açısından zengindir. Zamanla bu volkanik küller ve lavlar ayrışır ve inanılmaz derecede verimli topraklar oluşturur.
Yani depremler ve ilişkili volkanik faaliyetler gezegen için bir nevi şey gibi mi? Doğal gübreleme ve arazi düzenleme hizmeti mi görüyor?
Metnin sunduğu bakış açısı tam olarak bu. Evet, gezegen ölçeğinde bir tür toprak tazeleme ve habitat çeşitlendirme sistemi gibi düşünebilirsiniz. Peki, depremlerin ve volkanizmanın olmadığı bir dünya nasıl olurdu? Metin bunu şöyle resmediyor. Milyonlarca yıl süren erozyonla aşınmış, yüzeydeki besin maddeleri yağmurla yıkanıp gitmiş, mineral bakımından fakirleşmiş, büyük ölçüde tek düze bir arazi yapısı. Bu tür bir ortamda yeni yaşam alanları sürekli oluşmadığı ve toprak yenilenmediği için canlı çeşitliliğinin, yani biyoçeşitliliğin kaçınılmaz olarak çok daha düşük olması beklenirdi. Yeryüzü kendini sürekli tazeleme ve çeşitlendirme yeteneğini kaybederdi. Depremler bu anlamda yeryüzüne sürekli yeni bir canlılık katıyor gibi görünüyor, metne göre tabii.
Anladım. Su gitti, toprak fakirleşti, yaşam alanları tekdüzeleşti, liste uzuyor da uzuyor. Metinde daha da ileri giden bir iddia var ki bu beni gerçekten şaşırttı açıkçası. Depremleri atmosferimizin kimyasal dengesiyle bile ilişkilendiriyor. Bu bağlantı nasıl kuruluyor? Bu diğerlerine göre biraz daha dolaylı sanki.
İlk başta öyle görünebilir, haklısınız. Ama bağlantının kökeni yine levha tektoniğinde ve onun küresel ölçekteki etkilerinde yatıyor. Metin, levha hareketlerinin dünyanın uzun vadeli karbon döngüsü adı verilen hayati bir sürecin ayrılmaz bir parçası olduğunu vurguluyor. Şöyle düşünebiliriz. Okyanus tabanında biriken karbonatlı kayaçlar, kireç taşı gibi ve ölü deniz canlılarından kalan organik materyaller, bunlar okyanus levhası bir kıta levhasının altına daldığında, bu bölgelere batma dalma zonları diyoruz derinlere, mantoya taşınır.
Bu atmosferdeki karbondioksitin bir kısmının yerin derinliklerine gömülmesinin bir yolu aslında. Diğer taraftan yine levha hareketleriyle yakından ilişkili olan volkanik aktivite, yerin derinliklerindeki gazları, özellikle de karbondioksit, su buharı ve diğer bazı gazları atmosfere geri salar.
E, gezegensel termostat gibi mi işliyor yani? Atmosferdeki C O iki seviyesini dengelemeye mi yarıyor?
Metnin işaret ettiği nokta tam olarak bu. Evet, bu devasa jeolojik döngü, milyonlarca yıllık zaman ölçeklerinde atmosferdeki sera gazlarının miktarını belirli bir aralıkta tutmaya yardımcı oluyor ve böylece gezegenin aşırı ısınmasını veya aşırı soğumasını engelliyor. İşte metnin kritik iddiası burada devreye giriyor. Eğer levha hareketleri, dolayısıyla depremler ve volkanizma dursaydı, bu küresel karbon döngüsü de büyük ölçüde sekteye uğrardı. Karbon artık etkili bir şekilde yer altına çekilemezdi ve mantodan atmosfere taze gaz salınımı da dururdu. Peki bunun sonuçları ne olurdu? Metin iki ana senaryo üzerinde duruyor. Ya atmosferdeki sera gazları, özellikle volkanik aktivite durduğu için başka kaynaklardan salınmaya devam edenler, zamanla birikirdi, bu da gezegenin yaşanılmaz derecede sıcak hale getiren kontrolsüz bir sera etkisine yol açardı. Ya da tam tersi, atmosferik yenilenme durduğu için atmosfer zamanla incelerek, koruyucu özelliklerini yitirerek belki de çökebilirdi. Her iki durumda da yaşamı destekleyen o hassas atmosferik dengenin varlığı ciddi şekilde tehlikeye girerdi.
O zaman şimdiye kadar konuştuklarımızı bir araya getirirsek, metnin çizdiği resme göre depremler olmasaydı levhalar durur, dağlar oluşmaz, tatlı su kaynakları neredeyse yok olur, topraklar verimsizleşir, biyolojik çeşitlilik büyük ölçüde azalırdı ve hatta atmosferimizin bugünkü dengesi bile mümkün olmazdı. Bu gerçekten insanın algısını zorlayan bir tablo. Biz genelde depremleri şehirleri yıkan, hayatları alt üst eden, ani, yıkıcı felaketler olarak düşünmeye alışkınız. Ama elimizdeki metin diyor ki, bu aslında dünyanın hayatta kalmasını ve kendini yenilemesini sağlayan sürekli bir bakım sistemi. Bu bayağı radikal bir bakış açısı değişikliği gerektiriyor. Peki tüm bunlar bizim için ne anlama geliyor? Bu farklı perspektifleri nasıl uzlaştıracağız?
İşte tam da bu noktada metnin özellikle vurguladığı gibi kısa vadeli, insan odaklı bakış açımızla çok daha uzun vadeli, gezegensel ve ekosistem odaklı perspektif arasındaki temel fark ortaya çıkıyor. Şüphe yok ki bir deprem meydana geldiğinde, hele de nüfusun yoğun olduğu bir bölgede yaşanırsa, sonuçları bizim için acı verici, yıkıcı ve trajik oluyor. Yaşanan can kayıpları, yaralanmalar, evlerin, altyapının yok olması. Bunlar depremin inkar edilemez sert gerçekleri.
İnsanlık olarak bunlarla yüzleşmek zorundayız. Ancak metin bizi tam da bu anlık ve yerel etkilerin ötesine bakmaya çağırıyor. Olayın, gezegenin bütünü ve yaşamın uzun tarihi içindeki yerine odaklanmaya davet ediyor.
Metin ilginç bir benzetme kullanıyor. Bunu vücudumuzdaki hücrelerin sürekli ölmesi ve yerlerine yenilerinin gelmesine benzetiyor. Bu analoji bize ne anlatmak istiyor tam olarak?
Vücudumuzda her saniye milyonlarca hücremiz ömrünü tamamlıyor, değil mi? Ve yerlerine sürekli olarak yenileri üretiliyor. Bu bizim farkında bile olmadığımız ama yaşamımızın, sağlığımızın, hatta büyümemizin devamı için kesinlikle gerekli olan bir döngü. Eğer hücre yenilenmesi durursa yaşam da durur. Metin, depremleri de gezegen ölçeğinde buna benzer bir yenilenme ve bakım mekanizması olarak görmeyi öneriyor. Yer kabuğunda biriken o muazzam enerji depremlerle periyodik olarak boşalıyor. Bu süreçte evet, yüzeyde var olan yapılar, doğal veya insan yapımı zarar görebiliyor. Ama aynı zamanda yer kabuğu yeniden şekilleniyor, yeni jeolojik formasyonlar ortaya çıkıyor, derinlerdeki materyaller yüzeye yaklaşıyor veya çıkıyor. Yani metnin argümanına göre gezegen bu sarsıntılar aracılığıyla kendini sürekli olarak dinamik tutuyor, tazeliyor ve uzun vadede yaşam için uygun koşulları sürdürüyor. İnsan deneyimi ölçeğinde yıkım olarak algıladığımız şey, gezegenin yaşam döngüsü penceresinden bakıldığında zorunlu bir yenilenme olarak yorumlanabilir.
Metin bu karşıtlığı çok net bir şekilde özetleyen bir cümle kullanmış sanki. İnsanın gözünden deprem yıkar, öldürür, zarar verir. Ekosistem penceresinden deprem olmazsa dağ olmaz, su olmaz, insan da dahil, şu görünen canlılar olmaz. Bu ifade gerçekten de depremlere dair yerleşik düşüncelerimizi sarsıyor.
Kesinlikle öyle. Bu, deprem olgusuna sadece kaçınılması gereken bir tehdit olarak bakmak yerine, onu gezegenimizin doğasının, işleyişinin ayrılmaz, hatta metne göre yaşamsal bir parçası olarak anlamaya yönelik bir kapı aralıyor. Bu deprem riskini veya tehlikesini küçümsemek anlamına gelmiyor tabii ki, asla, ama ona daha bütüncül bir perspektiften bakmamızı sağlıyor.
Elimizdeki metinde bu bilimsel argümanların yanı sıra dikkat çekici bir referans daha var. Kur'an'dan bir ayete, Lokman Suresinin onuncu ayetine bir gönderme yapılmış ve sizi sarsmasın diye yere sağlam dağlar dikti ifadesiyle ilgili bir yorum getirilmiş. Bu konuyu nasıl ele almalıyız? Özellikle tarafsızlığımızı koruyarak yani.
Evet, metin bu ayeti kendi ana argümanıyla ilişkilendiriyor. Yani depremlerin ve sonuçlarının dağ oluşumu gibi aslında dünyayı yaşam için daha stabil ve uygun hale getirdiği fikriyle.
Metnin yorumuna göre, ayette geçen sağlam dağların yeryüzünü sarsıntılara karşı dengelemesi fikri, jeolojik olarak da dağların yer kabuğunu stabilize eden ve erozyonu yavaşlatan rolleriyle ve dolaylı olarak da yaşamı mümkün kılan koşulları mesela su kaynakları gibi oluşturmalarıyla bir paralellik taşıyor. Burada bizim için altını çizmemiz gereken önemli nokta şu, biz burada bu ayetin teolojik bir analizini yapmıyoruz. Doğruluğunu veya yanlışlığını tartışmıyoruz. Bizim görevimiz, incelediğimiz metnin kendi bilimsel argümanlarını desteklemek veya pekiştirmek amacıyla bu dini referansın nasıl kullandığını ve yorumladığını size aktarmak. Metin yazarı bu referansı kullanarak dünyanın tüm bu karmaşık ve dinamik süreçleriyle depremler, dağ oluşumları, su döngüsü dahil bir bütün olarak yaşam için elverişli bir beşik haline getirildiği şeklindeki kendi ana fikrini güçlendirmeye çalışıyor gibi görünüyor. Biz burada sadece metnin kurduğu bu entelektüel bağlantıyı rapor ediyoruz.
Çok net anlaşıldı. Yani metnin kendi argümanını ve kullandığı referansları tarafsız bir şekilde aktarmış oluyoruz. Tamamdır. Peki, o zaman tüm bu kapsamlı tartışmayı toparlayacak olursak, bugün incelediğimiz materyal bize depremler hakkında oldukça şaşırtıcı, belki de ilk başta kabullenmesi zor bir tablo sundu. Eğer bu metnin iddiaları doğruysa, depremler olmasaydı bugün bildiğimiz dünya olmazdı. Görkemli dağlarımız, hayat veren nehirlerimiz, ekinlerimizi besleyen verimli topraklarımız ve hatta soluduğumuz havanın dengesi bile tehlikede olurdu. Yani ilk bakışta sadece yıkım getiren bu güçlü doğa olayı, aslında yaşamın gezegenimizde kök salıp gelişebilmesi için temel bir ön koşul olabilir. Metnin ifadesiyle deprem görünüşte zarar verse de hakikatte yeryüzünün nefes alışı, kendini yenilemesi ve uzun vadedeki dengesi anlamına geliyor olabilir.
Aynen öyle. Ve bu sonuç bizi kaçınılmaz olarak şu derin düşünceye itiyor. Eğer depremler gezegenimizin temel işleyişinin bu kadar ayrılmaz, kaçınılmaz ve hatta metnin öne sürdüğü gibi uzun vadede yaşam için gerekli bir parçasıysa, onlarla olan ilişkimizi sadece korku, kaçınma ve felaket sonrası yaraları sarma üzerine mi kurmalıyız? Elbette depremlerin yıkıcı etkilerini en aza indirmek için bilimin ve mühendisliğin bize sunduğu tüm araçları kullanmak zorundayız. Bu tartışılmaz. Depreme dayanıklı yapılar inşa etmek, erken uyarı sistemlerini geliştirmek, etkili afet yönetimi planları yapmak, bunlar hayati önem taşıyor. Bunlardan asla taviz veremeyiz. Ancak belki de bu çabaların yanına bu jeolojik gerçekliği daha derinden anlamayı ve kabullenmeyi de eklemeliyiz. Belki de asıl sormamız gereken soru depremlerden nasıl kaçacağımız değil de onlarla birlikte nasıl daha güvenli, daha uyumlu ve daha bilinçli yaşayabileceğimizdir. Bu, incelediğimiz metnin doğrudan söylediği bir sonuç değil belki ama tüm bu tartışmanın bizi üzerine düşünmeye ittiği, belki de geleceğe yönelik en yapıcı sorulardan biri olabilir.
Mesele doğanın bu gücünü yok saymak değil, onu anlayarak onunla birlikte var olmanın yollarını bulmak.